Mutsuzlukla geçti ömrümüz. Hayallerimiz hep başkalarının yolundan gitti. Gönül verdiklerimiz öldürmekten beter etti. Umuttur yaşamak diyorsun ya sen. İnanacak umut mu kaldı? Umut mu kaldı? Bu hayatta bizim gibi insanların kurduğu ne varsa yıkılmaya mahkum. Sevgilerimiz bitmeye, hayallerimiz içimizde kalmaya mahkum. Gözlerimiz hiç kurumaz bizim. Her gün damla damla yüreğimiz kanamaya mahkum. Unuttuk mutluluğun her türlüsünü biz. Sarılacak bir ümit mi kaldı? Ümit mi kaldı? Yola çıktığımız her insandan bir darbe yedik. Biz düşmanlardan beklerken silleyi hep sevdiklerimizden yedik. Yine de ses etmedik. Görmezden geldik. İçimize attık her şeyi, sessiz kaldık. Sen güven diyorsun ya, güvenecek bir dost mu kaldı? Dost mu kaldı? Biz bu hayatı çok fazla ciddiye aldık. Uzak durulacak insanlara önem, kendine sahip çıkmayana yüreğimizi verdik. Yalanlara inandık. Kanı beş para etmez insanlara kandık. En büyük kötülüğü biz kendimize ettik. Ömrümüzü harcadık. Verecek bir günümüz mü kaldı? Sen kalk doğrul diyorsun ya, dünyadan bir muradımız mı kaldı? Sen kalk dua et diyorsun ya, şu bedenimize yaşattıklarımızdan ötürü Yaradana, Yaradana bakacak yüzümüz mü kaldı? Yüzümüz mü kaldı?
Güneş olup doğsan da her gecemin sonuna, güneş olup doğsan da her gecemin sonuna, kapattım perdeleri sevdalı koyununa, kapattım perdeleri sevdalı koyununa. Yüreğimde bir umut düşersin hayalıma, senden ayrılık kaldı yarım benim payıma. Yüreğimde bir umut düşersin hayalıma, senden ayrılık kaldı yarım benim payıma. Yüreğimde bir umut düşersin hayalıma, senden ayrılık kaldı yarım benim payıma, yarım benim payıma.